Evet millet! Konuşan Tom! Konuşan Tom'un yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Geldik. Uzun zaman oldu. Bakın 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 şuraya yeni bir şeyler gelmiş arkadaşlar. Baloncuk makinesi. Şöyle balonlar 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 da. Oğlum eve geldim ağzını göstersin. 2 aydır yokum oğlum. Git bir yerde yazıkım lan. Git. Seninle uğraşamam. Bak hal buraya yapmışsınız. Çimenleri yapmışsınız. Burada piknik yapacaktık bak. Oğlum bak kızla konuşacağım diyorsun. Lan çöpünü temizle bakayım. Çöpünü temizle sonra konuşuruz. Sen kızım gitarında işin bittiyse şurayı temizle yavrum, tamam mı? Şu arkadaşınızın karnı çok acıkmış, bunu yedireceğim ama bak arkada pislik var, gördün mü? Kakanı mı yaptın yoksa buraya? Burada senin pisliğin kokuyor. Senin kakanın kokusu bu. Senin saçından anladım ben seni. Hemen arkadaşlar bunu iki tane şundan şunu yedirelim, bozulmuş. Şu peynirden vereyim. İshal yapsın, çatır çatır yapsın yerlere. Karnı da ağrıyabilir. Al ye peynirleri, al ye, leş gibi kok. Leş gibi kok, al ye. Yeter diyor, yeter. Peynir daha yemeyeceğim diyor. Peyniri çok yedim diyor, artık buradaki çöpü toplayabilirim diyor. Al topla bakalım yavrum, al bakalım. Şuraya topla. Arkadaşlar eve geldik, yenilikler olmuş. Bak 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 buraya dünyaya getirmişler. Uzay makineleri getirmişler. Bak makinemizin içinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Dolabımıza bakalım. Dolap tam takır kuru bakır mı? Hayır. Dolapta her şey yerli yerinde çocuklar. Her şey yerli yerinde. Bu diğer kediler nerede ya? Aha arkadaşlar bak arkaya ne yapmışlar bak. Güzel güzel, çok güzel. Evimizi güzelleştirmişler. Bu arada ağaç evi de gördüm arkadaşlar. Pembe pembe şeyler takmışlar, olsun güzel. Bu diyor ki ben diyor oyun oynayacağım diyor. Tuvaletin önünde mi oynayacaksın? Arkadaşlar kakanı yaparken mi oynayacaksın? Sen burada durursa adam nasıl kakasını yapsın oraya? Nasıl çişini yapsın? Utanır. Ama sen burada oyna oğlum. Sen burada oyna. Çünkü tuvalete giren zart zart osurup orada kakasını yapmasın. Belki sen burada olursun diye ses sifonu çeker yapar. Sessizce yapar. Bak nasıl oynuyor görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl oynuyor? Ama sen gir bakalım. Şu bahçemizdeki eşyaları toplayalım arkadaşlar. Hemen şuna tıklıyor muyduk? Şöyle bakalım arkadaşlar neler var. Oo, sosisli sandviçler gelmiş. Bunları toplayalım. Şekerimizi toplayalım. Bunu toplayalım. Anam sosisliyi toplayamıyorum. Heh. Şimdi arkadaşlar hemen buraya tohumlarımızı ekiyoruz. Bakalım ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Şunu da sıkalım şöyle. Şunu da atalım. Yağmur başladı. Hiç sulamayalım. Zaten suyumuz yok ama şöyle fır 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 iki tane su verdim gitti. Tamam yeter. Yeter. Heh. Oh arkadaşlar şu ne yapıyor? Bak bak bak. Şarkıcı bak burada. Bak şarkı söyleyeceğim diyor. Ulan işin gücü şarkı söylemek, oyun oynamak. He? Oyun oynamak için mi geldin? Çal burada bize. Çal. Çal, keyfimiz yerine gelsin yağmurlu havada. Şöyle biraz baloncuk baloncuk yapalım mı arkadaşlar? Aa bu nedir ya? Neyse bunu boş ver arkadaşlar. Yanlış tuşa bastık. Yanlış tuşa bastık. Şehre de gidemiyoruz ama olsun. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz çocuklar? Bugün yine ondan arkaya bak uzay gemisi gelmiş. Şu uzay gemisini fırlatamıyoruz ha. Uzay gemisi. Ha, bak bak bu gelmiş. Bu diyor ki ben diyor kumda oynayacağım. Aa, sen de gir oğlum kumda oyna. Bir tanenizi yıkayacağım arkadaşlar. Biriniz leş gibi kokuyorsunuz. Kokusu burnumu kanattı bak. Bak burada oynuyorsun. Burada oynuyorsun. Bokun içinde oynuyorsun. Geç lan şuraya. Geç şuraya.
Gir yıka, bu hiç iş yapmıyor. Buraya gir. Eğer havuzun içine işediğini görürsem var ya. Seni var ya, seni gebertirim. Gel kızım gel. Gel kızım sen el çabuk çabuk gel. Nerede yavrum? Ben şu çöpü temizle bak. Gördün mü? İyice kaka bulaşmış. Kakalar akmış arkadaşlar. Leş gibi kokuyor. Kokuları hiç sevmem. Bak bu hala burada oynuyor. Tamam güzel. Sen kakanı yapar mısın oğlum? Senin kakan var gibi. Aferin, güzelce kakanı yap. Sakın ha, sakın eğilip suyun içinde içme, tamam mı? Ha tamam. Aferin. Bu çünkü arkadaşlar suyun içine girip o kakalı suydan içiyor. Bunu biliyorum çünkü. Bunun kafası biraz az çalışıyor. Şöyle arkadaşlar şöyle biraz baloncuk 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 yapalım. Şöyle keyfimiz yerine gelsin. Şu arkadaki uzay gemisini anlamadım ama olsun. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Pizzacı serimize devam ediyoruz ama daha sonra pizzacı serimizden sonra yeni oyunlar da oynayacağız. Bak bak bak, aferin oğlum, güzelce kakanı yap. Bitirdin mi kakanı? Yok daha ben bitirmedim diyor. Daha yapacağım, kakamı yapacağım diyor. Tamam. Şöyle bakıyoruz. Tamam, her şey yolunda. Hadi arkadaşlar şimdi pizzacı serimize gidelim. Evet arkadaşlar buraya da bayağıdır gelmiyorduk. Bak gelir gelmez polis kapıya ne diyor? Selamlar, anladığım kadarıyla bir dükkan yürütmek için para yeter. Defol be! Defol, okuyamayacağım, defol. Şuna biraz su verelim arkadaşlar. Bak yine geldi. Şu yeni malzemeleri o kadar çok duydum ki merakından patlayacağım diyorsun. O zaman şuraya geç otur, sana hemen bir tane çok güzel bir pizza yapıyorum, tamam mı? Ama bak pizzadan az ye. Çünkü senin mideni bozabilir, kakan gelebilir. Ne istiyor? Şu yeni malzemelerden çok duydum. Patlayacağım diyor. Patlayacağım dediği için herhalde patlıcan istiyor. Böyle basit bir mantık yürüttüm. Şöyle salçadan biraz koyuyorum arkadaşlar. MasterChef'te gördüğümüz gibi yapıyoruz. MasterChef Junior. Şundan da atıyorum. Biraz şundan atıyorum. Şöyle şöyle şöyle. Biraz da bundan atıyorum. Yeter yeter. Bunu ya da zıkkımlan, tamam mı? Arkadaşlar bu zaten 50 saatte gider. Şunu biraz hızlandıralım. Pizzamız çıktı çocuklar. Görüntüsü hiç güzel değil ama şöyle iki tane bölüyorum. Bir tane şuradan bölüyorum. Bir tane şuradan bölüyorum. İnşallah beğenir. Ben hiç beğenmedim. Sanki üzerine bir tane neyse onu söylemeyelim. Al bakalım ya. Beğenecek misin? Peynir olması gerekmiyor muydu? Peynir istiyoruz. Defol! Defol, peynir istiyorsan A101'e git. BİM'e git, defol, şok markete git. Oo, hoş geldin beyim, hoş geldin. Patlıcanın üstüne peynir koyup pişirdiklerini biliyorum. Tersi nasıl olur ki acaba? Ne bileyim ben kardeşim, ne istiyorsan onu söyleyeceksin. Ben sana patlıcanlı bir tane pizza yapıyorum, tamam mı yavrum? Altı arkadaşlar şöyle sosumu koyuyorum. Şöyle ne istedi bu? Biraz peynir istedi. Güzel. Peyniri biraz bol koyuyorum çünkü bu biraz fazla yiyecek ki. Bunun göbeği biraz fazla büyük. Al bakalım. Biraz da bununla sana patlıcanı bol koyuyorum, tamam mı? Patlıcan! Heh, şuraya da koydum arkadaşlar. Tamam. Oo, şu patlıcanlı pizzanın güzelliğine bak bak bak. Oo, geliyor. Bak bak, burnunu karıştırıyorsun orada. Masaya sürme elini pislik. Masaya sürme. Geldim. Pizzanı getiriyorum, al.
Al bakalım. Teşekkürler. Oo, beğendin. Senin kulaklarına kurban olurum. Oo, Rapunzel geldi. Şunun saçlarına bak, saçlarına. Ulan arası pislik bağlamıştır. Onun arasında hayvan yaşıyordur. Yarı sucuklu yarı sosisli bir pizza yapabilir misin? Peynir olmasın ama iki dilim ekstra çıtır olsun. Oldu. Babanın dükkanı var. Tamam diyeceğim. Tamam diyeceğim ama ben bildiğim gibi yapacağım arkadaşlar. Şöyle ne istedi bu? Şundan biraz şundan katıyorum. Hemen ne istediğini hiç hatırlayamadım arkadaşlar bağırdığım için. Yarı sucuklu yarı sosisli istiyor. Sosisimiz var mı? Var. Şöyle yarısına sucuk koyuyorum. Bunun saçları kir bağlamıştır. Pislik bağlamıştır. Bunun saçının arasında kuş ölmüştür. Kuş. Tamam arkadaşlar, bunu attım. Pizzamız çıktı arkadaşlar. Ne diyordu? İki dilim bölüyorum. Aa, neyse bunu bölmeyi unuttuk. Al bakalım. Dürüm yap ya, tamam mı? Dua et ki şikayet etmeyi sevmiyorum. Defol! Defol git, şikayet et beni. Yemek sepetine yaz. Yemek sepetinde yorumlara bir ver. Aa, arkadaşlar bu arkadaşımız engelli. Buna hiç bağırmayalım. Çünkü arkadaşlar et ve peynir sos yok. Balık yok. Ya güzel kardeşim. Sen istersen git karşı dükkandan al. Git karşı dükkandan al. Tamam git hadi git. Ama sana bir şey yapacağım. Sen biraz fazla para verdin. Sana kardeşim karışık yapıyorum. Çünkü seni çok sevdim. Sana bağırmayacağım, tamam mı? Sana bağırmayacağım. Sana her şeyden atacağım. Malzemeleri bol koyacağım. Zaten iyice battık. Al biraz da patlıcan atıyorum. Al böyle karışık ye, tamam mı? Eve götür, kardeşlerinle de birlikte ye. Şuraya basalım. Evet, pizzamız geliyor. Bak makine patlayacak. Dükkan da patlayacak. Makine de patlayacak. Gel. Oğlum hadi çık artık pizza. Şöyle bunu keselim arkadaşlar. Bu biraz ağzı küçük gibi geldi. Bu yiyemeyebilir. Şöyle bol bol kesiyorum, tamam mı? Hemen karşıdan BİM'e git, oradan bir tane Le Cola al, tamam mı? Orası çok ucuz. Ben şimdi sana kola versem çok pahalı olur. Al bakalım, bak her malzemeden attım. Cidden anca bu kadar sos mu? Bak sana kızmıyorum, hadi git artık. Sana kızmıyorum ama bak Allah seni kahretmesin. Ödüm koptu. Ödüm koptu, seni Allah kahretmesin. Merhaba arkadaşlar. Sürekli buraya geliyorsun bak. Sürekli buraya sana pizza veriyorum diye gel, defol. Çık artık, yeter. Sürekli gelip gidiyorsun bak. İyice alıştın. Evet arkadaşlar, yine bugünü de bitirdik. Bakıyoruz yine zarar ettik. Bak kaç para kazanmışız. Abi 15 lira zarar etmişiz ya. 15 lira zarar etmişiz ya. Hiçbir şey istemiyorum arkadaşlar. Yeter. Artık arkadaşlar pizzacı serimizi de bitirebiliriz. Çünkü hep zarar ediyoruz arkadaşlar ama olsun. Yine birilerine bağırıp çağırıp pizzacı vereceğiz. Tamam mı? Pizzaları vereceğiz. Hiç sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar kedilerin olduğu eve gidiyoruz. Oraya da bir topluyoruz. Ondan sonra videomuzu bitiriyoruz. Bekleyin çocuklar. Bak eve geldim, bu hala tuvalette. Oğlum çıkar mısın tuvaletten? Bak bak izliyorum, bak ne yapacak bak. Elini yıkayacak mı? Hayır. Bak öyle gidiyor. Bak ulan sanki yıkayacak. Bak elini yıkamıyorsun, orada yemek yiyeceksin. Kakalı ellerine bize koronavirüs bırakacaksın. Pislik bulaştıracaksın.
Evet arkadaşlar, bak bunlar da böyle güzelce dokunduk mu oynuyorlar. Çok güzel arkadaşlar, harika. Bu da işini bitirmiş, tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Güzelce pizza serisi oynadık ama bu arkadaşın da karnı acıkmış, ona oturalım. Ne verelim ne çık. Oo, al bakalım bunları ye. Bunlar tarladan yeni geldi. Biraz şeker al bundan da ye. Al bunu ye. Al bunu ye. Çık şuradan. Çık. Sinirimi bozma benim. Git kakanı yap tuvalete. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitiriyoruz. Şöyle hızlıca bir geçiyoruz. Herkesin keyfi yerinde, bu hala havuzda. Oğlum sen de gir arkadaşın yanına havuzda iyice yıkan. Leş gibi kokmuşsun. Pislik kokmuşsun. Çiş kokmuşsun. Kaka kokmuşsun. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp beğenmeyi unutmayın. Hadi çocuklar, görüşürüz.